Bu videomuzda ancak korku oyunlarında olur dediğimiz düşmanların bizi beklemediğimiz yerlerde, beklemediğimiz oyunlarda yakaladığı o anları listeledik. Listemizin ilk sırasında Final Fantasy yediden Midgar Zolom yer alıyor. Bu devasa sürüngen kim bilir kaçımızın çocukluk travması olmuştur. Midgar Zolom, Mitril Madeni zindanının önündeki Marshland'de volta atarak içeri girmemizi engelliyor. Ve yapmamız gereken hareketlerini bir şekilde tahmin edip olabildiğince en uzak rotadan zindana ulaşmak. Ama ne kadar uzakta olursanız olun, hızı sayesinde size bir şekilde yetişebiliyor. Ona yakalanmadan geçmeye çalışmanın verdiği gerginlik oyunu korku türüne koymak için başlı başına bir neden olabilir. iki numara Headcrab'ler. Half-Life ikiye genel olarak korku oyunu diyebiliriz, evet, ama sadece korku oyunu demek de çok acımasız olur. Sahip olduğu hikaye, karakterler, yaratıklar ve kendine özgü atmosferi. Fakat bunların dışında Headcrab'ler tek başına bir korku oyunu olmaya yetecek bir malzeme bize göre. Bu sinsi mi sinsi ve bir yandan da şirin olan varlıklar çok sessiz olmasının yanı sıra aşırı hızlılar. Yani köşeleri döner dönmez aniden suratınıza atlamak için can atıyorlar. üç numara Frostbite örümcekleri. Skyrim'i onca öven insanlardan sonra masum masum oynamaya başlamışsınızdır. Tek istediğiniz biraz eşya toplamak, yeteneklerinizi geliştirmek, keşfedilmemiş muhteşem diyarları keşfetmek ve tabii ki de o ulu ejderhaları görmek. Fakat oyuna başladığımız dakikadan itibaren üzerimizdeki uğursuzluk yüzünden önce bir grup insan bizi asmaya kalkıyor, ardından görmek istediğimiz koca ejderhalardan birisi bizi öldürmeye çalışıyor. Ve tam bunlardan kurtuldum, oh biraz görev yapayım derken devasa, korkunç ve oyundaki belki de en gerçekçi detaylara sahip bir örümcek tavandan önümüze atlayarak ilk boss'umuz oluyor. Bazı örümcek fobisine sahip ejder doğanlara, mesela ben, ömrü boyunca unutamayacağı bir anı bırakıyor Skyrim. Ve listemizin en korkunç başlığını sona sakladık. Jumpscare korku oyunlarının vazgeçilmezi. Fakat Batman Arkham Knight'ta ve üstelik gökyüzünde, yani kendimizi en güvenli ve en özgür hissettiğimiz yerde jumpscare olması... Evet, yine bilmeyenler için bahsedecek olursak bu bir yarasa adam. Fakat tam anlamıyla yarasa adam. Yani yarı yarasa yarı insan karışımı bir varlık. Çılgın bir adamın işitme güçlüğünü gidermek için kendine yarasa geni aşılamasıyla ortaya çıkan korkunç oluşum. Ve bizden bu videoluk bu kadar. Seni korkutan şey listemizde yoksa yorum atıp bizimle paylaşmayı ve videomuzu beğendiysen abone olup takipte kalmayı sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşmek için takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.